Adem Bey, e, öncelikle hoş geldiniz. Yalnız şunu söyleyebiliriz. Son geçtiğimiz beş yıl içerisinde en düşük gıda kaynağı yumurtadır. Yani bir koli yumurta normalde iki kilonun üzerinde gelir. Şu anda çiftlikten çıkış rakamı daha otuz T L'yi bulmadı. Yani şu anda yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz T L civarında çiftlik çıkışı var. Şimdi bu noktada e, domatesin yirmi beş lira, salatalığın yirmi lira kilosunun olduğu bu dönemde şu an yumurtanın kilosu on dört T L gibi komik bir rakam. O da ihracatın biraz zayıf olmasından dolayı böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Şu anda e, kullandığımız mısırın kilosunun altı buçuk T L'yi bulduğu bu günlerde bir yumurta e, eşittir iki yüz gram mısır demektir maliyet. Şu anda otuz dokuz buçuk kırk T L çiftliğin maliyeti var, ana maliyeti. Yani şu anda Karaman e, Afyon'dan sonra Türkiye'de iki numara yumurta üretiminde üç milyona yakın e, tavuğu mevcut. İç Anadolu'ya hakim bir bölge. Ve e, şunu da ısrarlı bir şekilde söyleyebiliriz. Yumurta kalitesi noktasında Karaman Türkiye'de değil dünyada bir numara. Aynı bisküvi gibi. Yani birinci sınıf mısır kullanıyor. Kendi ektiği mısırı kendi biçiyor. Diğer noktadan şu anda e, dört yıldır yumurta üreticilerin tamamı zarar ediyor. Yani marketler kar edebilir. E, bizim de marketlerimiz var. Markette kırk liraya elli T L'ye şuna buna satılabilir. Yalnız üreticinin durumu e, ihracatın bilhassa Irak noktasında açılmaması böyle devam ederse çiftliklerin yüzde ellisi kapatmak zorunda kalır. Çünkü şu anda net yüzde otuz zararla işlem devam ediyor yani. Net yüzde otuz. Yani tavuğun yeminden kısıp ekonomik yönüne gitme şansı ve ihtimali yok. Yani hal öyle olunca e, marketlere verilen yumurtaların şiling maliyeti şu anda üç lirayı geçmiş durumda. Yani markete e, sürekli çalışan çiftliklerin market kazanıyorsa da çiftlik zarar ediyor. Bu bir kesin. İhracattaki sıkıntı e, ihracat bölgesinin az olması. Asıl ana sıkıntı o. Yani şu anda Türkiye dört noktaya ihracat yapıyorsa bunun en az üç katına çıkması lazım. Yani şimdi Tarım Bakanlığı'nın da bildiğim kadarıyla bu yönde bir çalışması var ama şu anda faal değil. Türkiye'de üretilen yumurtanın yüzde kırka yakını Irak'a gidiyor. Yani Irak'ta da en ufak bir sekteye uğradığı zaman üretim fazla, Türkiye şartlarında tüketim az. Yani kişi başı şu an Türkiye'de bir yumurta yemiyor. Yani seksen iki milyon halkımızın içerisinde e, Tarım Bakanlığı'nın istatistikleri doğrultusunda günlük yenen yumurta sayısı otuz iki milyon. Yani böyle olunca üretim fazla, Tüketim az. Yani ihracatı açmadıktan sonra bu işin bir çözüme kavuşma şansı yok. Yani çiftlikçilerin bu noktada durumu çok kötü, çok vahim. Şimdi e, üreticiler çaba içerisine giriyor. Yalnız e, ne kadar girse de bunu yapacak olan bakanlık. Yani şimdi e, Y U M bir birlikte hareket ediyor. Zaten arz talep meselesi. Yani bu e, bugün beş lira, yarın on lira, bu oynar. Ama e, talep arzı karşılamadığı takdirde gün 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 çok büyük sıkıntıya giriyor. Yani geçen yıl yumurta otuz T L idi. Bu yıl yirmi sekiz T L. Geçen yıl kullanılan mısır üç T L idi. Şu anda altı buçuk T L. Yani yumurta başı çarpı iki yüz gram mısır. Bunun hesabı budur. Adet başı bin üç yüz şu anda maliyet var. Kolisi otuz dokuz T L. Çiftliğe ana maliyeti, ham maliyet. Yani çiftlik giderleri yüzde on beş eklediğin zaman kırk bir buçuk kırk iki lirayı bulan maliyetler var. Rica ederim abim. Kolay gelsin.